Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte bir zamanların efsane ordu kombinasyonu olan tazı balon saldırısını köy binası on yedide gerçekleştireceğiz. Uzun zamandır bu ordu kombinasyonunu kullanmamıştım. Hatta köy binası on yedi geldiğinden beri hiç kullanmadım. Bakalım hala metada mı, hala güçlü mü, iş yapar mı? Bunu görmek istiyorum. Sizler de sürekli videolarda artık kraliyet şampiyonu yürüyüşü görmek istemiyoruz diye inatla belirttiniz. Ben de sürekli farklı ordu kombinasyonları kullanmaya çalışıyorum ama genellikle kraliyet şampiyonu yürüyüşlü olduğu çok fazla olmuştu. Burada yürüyüş yok arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Bunun yanı sıra hastalığım artık geçti sayılır. Bu hafta içi Allah izin verirse bol bol canlı yayınlarımızı patlatacağız. Bir aksilik çıkmazsa klan savaşları yaparız, turnuva yaparız, köy incelemede yaparız diye tahmin ediyorum. Bakalım hangilerini yapabilirsek canlı yayında göreceğiz. Evet, ordu kombinasyonumuz üç tane tazı yirmi yedi tane balondan oluşuyor. Bu ordu kombinasyonumuzda ilk olarak yıldırım depremle güzel bir verim noktası belirleyip orayı temizleyeceğiz. Daha sonrasında Barbar Kral ve Kraliçemizi gönderip klan kalesi noktasından ilerleyiş sağlayıp rakip klan kalesinde temizledikten sonra hemen kraliyet şampiyonumuzu devreye sokup tazı balonumuzu yollayacağız. Ve ondan sonra da köy üçlemek için elimizden geleni yapacağız dostlar. Ekipmanlarımızı paylaşalım. Ekipmanlarımız bu şekilde. Bir adet ordu güçlendirme ve kahraman güçlendirme de kullandım. Her şeyimiz hazır. Haydi buyurun savaşlarımız başlasın. Belediye binası dış tarafa yakın bir köy binası on yedi geldi ama bu nasıl bir köy binası on yedidir? Erken basılmış bir köy binası on yedi. Neyse, saldırımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar depremi aldım, yıldırımları da aldım. Bu alanda temizlik yapacağım. En güzel nokta direkt şu ateş atar noktası olarak karşıma çıktı. Bu alana şu şekilde yıldırım depremlerimi yapıştırıp burayı temizledikten sonra Barbar kralımı ve kraliçemi, buz golemimi bıraktım. Buradan selamın aleyküm savaşa başladım. Bir tane sinsi gönderdim abi. Hemen bir süper duvar kırıcı atalım. Bir tane kelle buraya atalım. Diğer kellemizi hemen kullanmayalım. Birazcık bekleyelim. Tam çapraz duvarı açmak da bizler için bayağı güzel oldu. Yavaş yavaş iç kısma doğru ilerleyelim. Buradan kral ve kraliçenin gidişat noktasına göre diğer süper duvar kırıcımızı da atıp iç kısımdaki klan kalesine doğru bir ilerleyiş sağlamak istiyorum. Kraliçe bir tarafta, kral bir tarafta. Şimdi arkadaşlar üst taraftaki kralın zaten duvar açmak için özelliği mevcut. Bu konuda sıkıntımız yok. Kraliçe birazcık yalnız kalacaktır. O yüzden kraliçenin şöyle bir özelliğini basalım. Ona da bir süper duvar kırıcı takviyesinde bulunalım. Buradan duvarı kırıp ilerleyiş sağlayalım derken büyük kulesi noktasını kırdı. Üst tarafta Barbar Kral hala devam ediyor. Kraliçe de yavaştan alt tarafa kayacaktır. Üst tarafta Barbar Kral'ın özelliği kullanıldı. Bir tane de kelle avcısı bıraktım. Şimdi üst taraftan bir kraliyet şampiyonu gönderiminde bulundum. Kraliyet şampiyonu gönderiminden sonra kendisine birazcık balon takviyesinde bulunuyorum. Daha sonrasında tazı balonumu da en aşağıdan başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle bir zeppelin gelsin.
Bir de balon takviyesi. Şöyle iki kelle bir tane daha destek. Merkezde de bir öfke attık mı? Tamam. Bundan sonrası belediye binası rahatlıkla inecektir. Klan kalesinden çıkan askerleri şöyle zehirledim. Hemen şu alanda donduruyorum. Arka tarafta bir iskelet büyüsü kullandım. Yan taraftan balon takviyesinde bulunurken şöyle bir hız büyüsü yapıştırıp arka taraftan da temizlik askerlerimi gönderiyorum. Her şey okey arkadaşlar. Kraliyetin özelliği bastım. Şurada bir dondurma yapıştırdım. Sol taraftan da bir tane devimi atacağım ve bundan sonrası da üç yıldız olarak karşımıza çıkacaktır. Birinci köyümüzü çok rahat aldık ama bu köyde baya baya güçsüzdü arkadaşlar. Diğer köylerimizin çok daha güçlü olacağını tahmin ediyorum. Çünkü kupa anlamında kötü bir noktada değiliz. Yani bu rakip güzel kasmış diyebiliriz bu köye rağmen. Evet. Tazı balon şu an gördüğüm kadarıyla mükemmel bir iş yaptı ama biz de çok güzel bir saldırı yaptık. Onu da eklemek lazım. Haydi buyurun diğer savaşlarımıza geçelim.
Sizlere hızlıca sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Öncelikle açıklamayı ve yoruma sabitlemiş olduğum kayıt linki üzerinden ücretsiz bir şekilde üyeliğinizi oluşturursanız çok mutlu olurum. Daha sonrasında Clash of Clans, Clash Royale, Brawl Stars, Valorant, P U B G Mobile, LoL, Counter Strike ve sayamadığım birçok oyun ile ilgili oyun içi alışverişlerinizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Alışverişlerinizi buradan yaptığınız takdirde bana da destek olmuş oluyorsunuz. Arama bölümüne istemiş olduğunuz oyunu yazın. Oyundan çok daha uygun bir fiyata alışverişinizi gerçekleştirin. Teşekkür ederim.
Belediye binası dış tarafta bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi nerede kullanalım arkadaşlar yıldırım depremimizi? Merkez etapta iki tane ateş atar çok güzel duruyor. Bir tane çoklu okçu, bir de cehennem kulesi var. Ama o alanda bir de inşaatçı kulübeleri var. Temizleyebilir miyiz? İnanın bilmiyorum. Hızlı olmam gerekiyor. Zehir kulesine mi salça olsam? Yok ya. Evet evet zehir kulesine salça olup tam ortaya atarsak daha verimli olacak gibi, en azından alma ihtimalim daha yüksek olacak. Şöyle attım, bir tane ateş atarı alamadım. Bir tane de zehir kulesini alamadım. Çok da güzel atmadık. Şimdi monolit tarafından başlamayalım arkadaşlar. Şuraları bir zehirleyelim. Kraliçe, barbar kral ve buz golem hamlesiyle çapraz etaptan bir giriş sağlayalım. Buradan kahramanların gidişatına göre de kendimize bir yol izleyeceğiz. Bir yandan dış taraftan şöyle dev atalım arka taraftan. Bir tane de büyücü gönderelim arkadaşlar. Evet, buradan kahramanlar ilerleyişini sağlarken hemen bir süper duvar kırıcı desteğinde bulundum. Buradan kral üst tarafa, kraliçe de alt tarafa doğru ilerledi. Evet, Barbar Kral'ın birazdan özelliği basılacaktır. Şöyle bir bebek ejder atıyorum ve kendimi kraliçe noktasına atıyorum. Arkadaşlar, değerli kardeşler, alt taraftan tazı balon artık başlayabilir. Şöyle koruyucumu attım. Kraliyet şampiyonumu gönderdim. Bir tazı daha attım. Biraz daha balon verdim. Sol taraftan bir tazı, birazcık balon ve bu alanda bir tane dondurmamı atıp hemen hız büyüsüyle çıkmaya çalışırken çaprazlı bir şekilde de bir zeppelin gönderimi yapıyorum. Merkezde bir adet daha zehir kullandım. Pardon, zehir diyorum ya. Anlayın işte, iskelet attım. Tazı balon yaparken birazcık odaklanmak zor oluyor. Şöyle bir koruyucu özelliğimizi basalım. Merkezde bir kasırgaya yakalandık. Şu an ordumuz ilerleyişini sağlarken dış taraftan balon göndermeye devam ediyorum.
Şuradaki alanı bir dondurmam gerekti. Belediye binası noktasına da an itibariyle ulaştık sayılır. Ve öfkemi kullandıktan sonra bu alanda bir zehir attım arkadaşlar. Kötü gitmiyoruz gibi. Belediye binasını indirdikten sonra köyde doğru düzgün bir şey kalmıyor. Arka taraftan şöyle temizlik askerlerimi gönderdim. Bir tane balonum var. Arka taraftaki kahramanlar için dört tane kelle avcımız var. Bayağı balonumuz ve koruyucumuz da var arkadaşlar. Şöyle iki tane bir destek verelim kelle avcısından. Kraliyetin özelliğini bastım. Arka taraftan bir tane balon, bir tane okçu ve kalan kelle avcılarımı da rakip barbar kral için tekrar göndermiş bulundum. Güzel bir üç yıldız aldık. Koruyucu özelliğini mükemmel kullandık arkadaşlar. Yani bekledim bekledim. Zeppelin'i koruyucu özelliğini alamayacağız sandım bir an ama kurtarmayı başarınca da baya baya rahatladık ve ikinci savaştan da başarılı bir şekilde ayrıldık. Son savaşımıza geçelim. Belediye binası merkezde bir düzenle de kapanışımızı yapacağız. Yıldırım depremi seçelim. Abi güzel, verimli bir nokta lazım bizlere. Yani baktığımızda tekli cehennem kulesi olması güzel, mutluluk verici. Şimdi kahramanları da yürüteceğimizi planlarsak iyi bir nokta belirlemem gerekiyor. Şuradaki kraliçe ile birlikte ateş atar, seken top kısmını alayım istedim ama hiçbir şey alamadım. Ulan kaydırdık ya. Kaydırdık, yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Sola bir bebek ejder attım. Yıldırım depremden hiçbir verim alamadım. O kraliçe kaçmasın dedim ama kaçırdık. Yani kaçırdık da sadece onunla kalmış olsak o da güzel olacak. Yani bayağı mahvettik. Savaşı buradan başlattım. Üst taraftan bir tane destek attım. Hemen bir barbar kral özelliği bastım. Tekli cehennem bizlere salça oluyordu. Şuradan bir süper duvar kırıcı atıp yan tarafları da sinsiyle açıyorum. İç kısımdaki kahraman noktasına ilerleyiş sağlarken bir tane de kelle avcısı atıp rakip kraliçeyi almak istedim. Evet, bizim kraliçe buraya ulaştı. Şimdi buradan bir klan kalesi çıkartmam gerekiyor arkadaşlar. Dış taraftan kraliyet şampiyonumu gönderiyorum. Kraliyet şampiyonum gelirken şu alanda bir iskelet büyüsü atacağım seken top kısmında. Orada bir uğraşma yapılsın. Arka taraftan büyücülerimi gönderiyorum. Kraliyet şampiyonum burada ilerleyişini sağlarken yavaştan tazı balonu da başlatmam gerekiyor. Hemen koruyucumuzu atalım. Kraliyet şampiyonu noktasında bir dondurma kullanmam gerekti. Biraz daha tazı balona destek. Hemen kelle avcıları, Zeppelin ve bu alanda şöyle bir koruyucu özelliğini patlattım. Kraliyet tekli cehennem kısmını rahatlıkla alıyor arkadaşlar. Belediye kısmında bir adet öfkemi attım. Üst taraftan bir tazı atıp hemen balon takviyelerimi devam ettiriyorum. Merkez atarda bir hız büyüsü kullandım. Sol taraf için elimde bir adet tazım ve balonlarım bulunuyor. Biraz daha ordum ilerlesin. Arka taraftan bir kelle avcısı attım. Şu alandan şimdi tazı atıp hemen balon takviyelerimi vermeye başladım. Arkadan temizlik askerlerimi gönderiyorum. Dondurmamız var. Kraliyet şampiyonumuzun özelliği var. Kraliyet şampiyonu özelliğinde bastım. Merkezde binicilerimiz devam ediyor. Arka taraftan köpecikler falan filan gelirken hemen şurada bir dondurma büyüsü yapıştırdım. An itibariyle kraliçemiz de geldi. Hemen kraliçenin özelliğini de bu alanda kullanıyorum ve tazı balon hala güzel bir şekilde iş yap- yapıyor yani.
Yaptırdık mı diyelim, yapıyor mu diyelim bilmiyorum ama biz üçte üç verimimizi aldık arkadaşlar. Ben bu savaştan üç yıldız gelmez diyordum. Bakın yıldırımı, depremi kaçırdım. Yani yedi tane büyüden hiçbir verim alamadım arkadaşlar. Baktığınızda bundan önceki savaşta da doğru düzgün verim alamadım ama kahraman yönlendirmemiz vesairemiz doğru olunca tazı balondan iyi işlem aldık. Kullanılabilir diye düşünüyorum. İnşallah keyif almışsınızdır. Önemli olan da budur. İsterseniz tazı balon videolarımıza bundan sonraki zamanlarda da devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.